Çikolata çeşmesini görmek ister misiniz? İşte burada. Oley! Ne kadar güzel. Vay canına. Vay be! Ben ne kadar büyük çikolatalı çeşme aldım. Çok iştah açıcı görünüyor. İşte bu. Aynen öyle. Benim çeşmem en büyüğü. Açıyorum. Ay, olamaz. Hayır, bozdum onu. Her şey çikolata içinde olacak. Meydan okumaya hoş geldiniz. Kızlar, orada bir şey parlıyor. Vay canına, sakız aldık. Harika. Bende küçük porsiyon var ama önce ben deneyebilirim. Baba sakızını çok seviyorum ama hiç çikolatayla denemedim. Tadı nasıl olacak acaba? Vay be, çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ve şimdi ise baloncuk şişireceğim. Ay! Vay canına, çikolatalı oldu. Harika bir şey. Çok harika ve çok komik. <laughs> Baksanıza, yüzü çikolata içinde sakalı var sanki. Neyse, şimdi benim sıram. Bende ortalama bir porsiyon var. Aha, sakızım kaçtı. Kaçtı. Tam bana geldi. Hey, tadına bakmak istiyorum. Ha, ya ne oluyor? Ha, işte yakaladım. Hey, hırsız olma. Tamam, al biraz obur. Bense şimdilik baloncuğu şişireceğim. Vay canına, ne kadar havalı oldu. Şimdi ise çikolataya daldırmalıyım onu. Ha, işte bu. Çikolatalı balon yapacağım. Donacak ve gerçekten havalı bir şey olacak. Baksanıza kızlar, çok havalı. Şimdi ise balonu patlatıyorum. Ve olan çikolatayı yine çikolatayla dolduruyorum. Harika. Mükemmel bir şey oldu. Çikolatalı kokteyl. Baksanıza, pipetle süsleyeceğim ve tadına bakabilirim. Vay canına, bu dahice. Şimdi sen Sophie. Sonunda dünyanın en büyük çeşmesi var bende ve bir sürü sakızı var. Onu çikolatayla dolduracağım. İşte böyle. Sade sakızı çikolataya döndüreceğim. Biraz böyle sallıyoruz. Ve işte bakalım. Vay canına, işe yaradı. Şimdi ise tadına bakalım. Ne kadar lezzetli. Resmen bayılacağım şimdi. Tamamdır. Dünyanın en büyük baloncuğunu görmeye hazır mısınız? O zaman şişiriyorum.
Ay, ay kurtarın beni, sanırım uçup gideceğim şimdi. Vay canına, kurtarın. Birisi yardım etsin. Vay canına, hayır korkma Sophie, şimdi seni kurtaracağım. Yakala şunu. Vay canına, yakaladım onu. Şimdi çok iyi, tam isabet. Çekiyorum seni. Ha, hayır düşüyorum. Anneciğim, çok korkuyorum. Ah. Vay canına, buradasın. Oley. Teşekkürler kızlar, gerçekten kurtardınız. Vay canına, çok havalı. Of ya, en küçük porsiyonum var. Ama ben de ortalama ve ben mutluyum. İşte bu boyut. Başka ne hayal edebilirim ki? Aynen öyle, çok havalı. Ay, küçücük şişem var Miley. Görün görün. Ama bense tadına bakacağım. Nefis Skittles jölesi. Bayıldım. Ama maalesef çok az. Ve bu arada birkaç tanesi sıkıştı. Belki çıkarabilirim dilimle. Hadi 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 gelin buraya bonibonlar. Oh, hayır hayır, diye sıkıştı. Kızlar yardım etsenize. Ah, zavallı şey. Bırak onu çıkarayım. Ay ay. Biraz daha. Ay. Ay kafam. Bu çok acıttı ama dilimi kurtardın. Bu arada sensin Tina. Oley. Ah, zaten ağzım sulanmıştı. Ne kadar çok jöle var burada ve çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Ah, inanılmazdı. Ne? Elim yapış yapış oldu. Hayır, şişeden kopmuyor. Hey, ne yaptın? Saçımı mahvettin. Hadi çıkar bunu. Tamam tamam, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Şimdi biraz daha. Ay aman tanrım. Bu da kazara oldu. Hayır, Tina. Ne yaptın? Tamam, affediyorum. Oh kızlar, çok komiksiniz ya. Neyse, şimdi benim sıram. Bu jöleni yiyeceğim. Aa, ne kadar ağır ya. Sıkamıyorum. Biraz daha çalışmam gerekecek. Hadi Sophie. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Vay canına, görünüşe göre bir sürü jöle çıkarmışım ve görmüyorum sonunu. Çok havalı görünüyor. Ay. Buna baksanıza kızlar. Bir sürü bonibon var. Afiyet olsun kızlar. Herkese kadar yetecek var burada. Çok teşekkürler. Bu çok lezzetli.
Vay be, bu ne? Anlamıyorum. Lollipopumun içinde bir böcek mi var? Bu ne, arı mı? Korkuyorum. Bende ise daha kötü bir şey var. Berbat hamam böceği. Anneciğim, bende de kocaman lollipop ve içinde yarasa var. Tamamdır Sophie, sen başlayacaksın. Hadi, bol şans. Ay ne kadar da korkuyorum. Vay canına, ne kadar lezzetli bir lollipop. Ben çok sevdim. Vay canına. Aa, aslında korkuyormuşum ama boşunaymış. Çok lezzetli. Aa, bir dakika. İçindekini tamamen unutmuşum. Aa, git buradan, git buradan. Aa, hayır, beni böyle sokma bana arı. Nerede bu? Seni öldüreceğim. Uç git buradan. İşte buradasın. Aa, kafam acıdı. Ya biraz daha dikkatli olabilir misin? Şimdi burada bir iz kaldı. Ah, hayır, şimdi benim sıram. Bu berbat lollipopu yemeliyim. Aslında içindeki hamam böceği dikkat etmesem hiç de fena lollipop değil. Ve çok lezzetli. Bayıldım resmen. Ah, berbat, anlamıyorum. Onu nasıl yiyebilir? Harika. Ah, hayır, hamam böceği nerede? Onu yuttun mu? Ah, hayır, işte burada. Korkuyorum anneciğim. İşte böyle. Yakaladım umarım. Burada yok kızlar. Nerede o zaman? Oh, senin kafanda. Ne, kurtarın beni lütfen. Korkma Mali, seni kurtaracağım. Gel buraya. İşte bu kadar. Of, uçup gitti. Bravo Tina, çok iyisin. Rica etmeyin. Tamamdır kızlar. Maalesef kendi lollipopunuzu bitirdiniz. Yoksa sizinle değişmek isterdim. Vay canına. Gerçekten de çok lezzetliymiş. Kızlar haklıydınız. Tina, ne yapıyorsun? Bu harika resmen. Ne oldu? Neden böyle bakıyorsunuz? Aa, hayır. Unutmuşum yarasa. Uç buradan git. Aman tanrım, sanırım kaçmalıyız. Gidin, çabuk olun.
Oh korkaklar, benden mi korktunuz? Ben Drakula'yım. Tamamdır, şimdi yemek zamanı. 100 yıldır yemek yemedim. Ah ne kadar lezzetli.
Videoyu sevdiysen o zaman beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.